Başlamadan önce Kartalkaya faciasında hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalan sevenlere sabır diliyoruz. Başımız sağ olsun. Trump'ın görevi devralması sonrası iyimser hava devam ediyor. Gümrük vergilerinde şok artış olmaması ve yapay zeka harcamalarının artacağı beklentisiyle dünya borsaları yükseliyor. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir yükseliş söz konusu değil. Çin ve Hong Kong borsaları ilave %10 vergi açıklaması sonrası değer kaybediyor. Amerikan borsaları teknoloji hisseleri öncülüğünde yükseliyor. Amazon, Oracle, Nvidia ve kapanış sonrası işlemlerde Netflix yükselişte etkili hisseler. Küçük hisse ağırlıklı Russell, korumacı tedbirler ve gerileyen faiz beklentisiyle ana endeksleri yeniyor. Risk iştahının güçlenmesiyle dolar zayıflarken gelişmekte olan ülke paraları değer kazanıyor. Geçen haftaki sert satışı alış fırsatı olarak gördüğümüz 10 yıllık tahvil faizi tepe noktasına göre 20 baz puana yakın aşağıda. Borsa İstanbul kapanışa doğru gelen satışlarla kritik 10.000 seviyesinin hemen altında kapattı. Sanayi hisseleri ağırlıklı satış dalgasında Arçelik, Aselsan, Astor, Kontrolmatik, Petkim, Sasa, Tüpraş ve Vestel gibi isimler öne çıkıyor. Turkcell ise pozitif ayrışan az sayıda hisse arasında yer alıyor. Banka hisseleri geleneği bozmayarak Para Politikası Kurulu toplantısı öncesi 2 gündür pozitif ayrışıyor. Uluslararası bir yatırım bankasının banka hedeflerini yukarı çekmesi yükselişte etkili oldu. Alış tarafında az sayıda yabancı ağırlıklı kurum olduğunu belirtelim. Bankaları beğenmeye devam ediyoruz. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ancak 10.000 seviyesinin üzerinde gelen satışlar teknik olarak zayıf bir görünüm çiziyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9900 ve 10.100. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Migros ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.